Tamam mıyız arkadaşlar? Galatasaray Trabzonspor maçı sonrası teknik direktörümüz Domenec Torrent'in basın toplantısı için buradayız.
Después del partido de Galatasaray Trabzonspor, el director técnico Domenec Torrent eh, haciendo unas explicaciones.
Önce hocamızın açıklamaları olacak. Ondan sonra sorularınızla devam edeceğiz.
Primero, eh, condolencias a señor.
Sí, uh, antes de empezar la rueda de prensa quería mostrar mi pésame y mi dolor por la gran pérdida que representa por el, el club del presidente Beyazıt. Uh,
Öncelikle basın konferansına, toplantısına başlamadan önce e, kaybımız var biliyorsunuz, büyük bir kaybımız. Kulübümüzün eski başkanlarından Sayın Beyazıt e, hayatını kaybetti.
y quería mostrar todo uh, mi dolor y mi acercamiento a la familia uh, y todo mi apoyo uh, en estos momentos tan difíciles. Nuestro corazón está en estos momentos con todos ellos.
Öncelikle bu, bu durumdan dolayı olan e, üzüntümü belirtmek istiyorum ve hem sevdikleriyle hem e, ailesiyle kalbimiz, e, bunu da belirtmek istiyorum.
Eso es todo lo que quería decir antes de empezar la rueda de prensa.
Hı hı. E, basın toplantımıza başlamadan önce öncelikle bunu belirtmek istedim.
Evet. Şimdi hocamızın maç analizine geçebiliriz.
Ahora podemos pasar a análisis de partido de señor.
¿Lo, lo hablo yo? Ok. Bueno, creo que el partido uh, uh, lo ha visto todo el mundo. Creo que este es el camino que debe seguir el equipo Galatasaray.
Öncelikle maçı herkesin net bir şekilde anlayabilerek izlediğini düşünüyorum. E, Galatasaray'ın izlemesi gereken e, yönde e, bir ilerleme oldu.
Creo que hoy el fútbol se puede decir que ha, ha sido injusto con nosotros,
Yalnız futbolun bugün bizimle adil olmadığını söyleyebiliriz.
pero esto pasa muchas veces cuando los equipos no están en su mejor momento,
Bu birçok kez takımların başına geliyor. Özellikle en iyi anlarında olmayan takımların.
que un error te puede castigar.
Bir hatayla direkt cezalandırılabilirsiniz.
Creo que los jugadores han hecho un esfuerzo enorme.
Bence oyuncular inanılmaz bir efor sarf etti.
Han, en muchas uh, fases del partido uh, lo hemos controlado.
Ve maçın birçok fazında bizim kontrolümüz altındaydı oyun.
Y en cuanto a llegadas al área, nosotros hemos llegado treinta y seis veces y el oponente dieciséis. Con esto ya lo dice un poco todo de cómo ha ido el partido.
E, biz ceza sahası içerisinde otuz altı kere mesela topla buluşmuşuz. Karşı takımsa on altı kere. E, bu bile aslında tek başına bir şeyler söylüyor maçla ilgili.
Creo que después del uno a uno, eh, Babel ha tenido un par de ocasiones para adelantarnos en el partido.
İkili mücadelede Babel'in de bize e, öne çıkarma ihtimali oldu. Birkaç kere fırsat yakaladı.
Pero al final el fútbol, eh, muchas veces hablamos que es un, un juego de, de errores.
Yalnız çoğu zaman diyoruz aslında futbol hatalar oyunudur.
Y por desgracia para nosotros eh, nos ha vuelto a castigar.
Bizim şanssızlığımıza bizi cezalandırdı.
No tengo nada que reprochar a los jugadores
Oyunculara söyleyeceğim kötü hiçbir şey yok.
y especialmente eh, estoy muy contento con la actuación de Taylan y la quería resaltar
Özellikle Taylan'ın da oynamasından çok memnunum. Onun da altını çizmek isterim.
porque ha estado ochenta y nueve minutos perfecto,
Çünkü seksen dokuz dakika boyunca mükemmeldi.
ha hecho todo lo que le pedíamos eh, defensivamente y ofensivamente.
Hem savunmada hem hücumda ondan ne istediysek hepsini yaptı.
Y yo siempre digo que solo puede errar el que juega, el que no juega eh, no erra nunca.
Ve ben e, şunu da söylemek lazım. Her zaman hata yapan oynayan kişidir. Oynamadan hata yapamazsınız.
Esto para mí es en, en, en grandes eh, o rápidamente lo que yo resumiría el partido. Hemos tenido más ocasiones, hemos llegado más a su portería, hemos defendido muy bien, pero hemos perdido otra vez.
Genel olarak e, betimlemem gerekirse maçı bu şekildeydi. Bizim çok kez ceza sahasında topla buluşmamız oldu. Çok kez gol şansı yakaladık. E, gayet güzel savunma yaptık. Fakat e, sonuç istediğimiz gibi bitmedi.
Hemos jugado con un equipo que va líder por méritos propios, que,
Kendi özelliklerinden dolayı lider olan bir takım rakibimiz.
que nos lleva muchos puntos y creo que hoy no se ha visto la diferencia en el campo, sino todo al contrario.
Birçok e, çok puana sahip.
Creo que hemos hecho méritos para ganar el partido.
Ve sahada e, bunun gözüktüğünü düşünmüyorum ben şahsen. Biz e, maçı kazanmak için oynadığımızı gayet net bir şekilde gösterdik.
Sezgin Gelmez.
Beyaz T V Sezgin Gelmez. Şunu sormak istiyorum hocama. Ee, Galatasaray bugün ligde on beşinci sırada. Küme düşme potasıyla arasındaki puan farkı sadece üç.
Galatasaray es quince en la liga y si pierde tres puntos más eh, estará bajando de nivel en la liga.
Ve ciddi ciddi e, küme düşme tehlikesi yaşıyor ve bundan bahsediliyor.
Y es un riesgo serio y eh, la gente está hablando de eso.
Galatasaray buna alışık bir camia değil ve kendisi Kasımpaşa maçından sonra burada bir şeylerin yolunda gitmediğini, bu nedenle Galatasaray'a geldiğini söylemişti.
Y Galatasaray no está acostumbrado a esta situación como comunidad. Y ah, después del partido de Kasımpaşa, usted había dicho que eh, usted está aquí porque unas cosas no estaban yendo bien.
Hocanın üç maçta puanı yok. Nasıl bir çare olacak? O çare ne zaman gelecek? Önümüzdeki haftalar için düşüncesi nedir? Bunu sormak istiyorum.
Mm, Señor, en tres partidos no ha ganado puntos y en el futuro, ¿qué tipo de soluciones puede encontrar?
Teşekkür ederim.
Y tiene una idea.
Bueno, lo volveré a repetir porque creo que no ha quedado claro. Eh, llevamos diez días aquí, tres partidos en siete días. El equipo a partir del minuto setenta se nos cae. Esto es una realidad, los tres partidos.
Öncelikle e, net olmadı herhalde. Ben onun tekrar altını çizeyim. Biz burada onuncu günümüzü yaşıyoruz. on gün içerisinde üç tane maç yaptık ve e, takım Ne kadar gelişebilecekse o kadar gelişme sağlıyor.
Teníamos los seis siete jugadores más importantes del equipo o por lesión, o por Copa África, o por otras cosas fuera del equipo.
altı yedi tane çok önemli oyuncumuz kupa sebebiyle olsun, sakatlanmadan veya kart cezasından dolayı olsun bazı maçlarda oynayamadılar.
Una realidad es que todos los equipos suelen jugar con siete o ocho extranjeros
Tabii yedi sekiz tane yabancı oyuncuyla oynamaya alışmış takımlar.
y nosotros jugamos normalmente con siete o ocho jugadores turcos que tienen mucha calidad,
Biz de yedi sekiz tane Türk oyuncuyla oynamaya alışığız ve çok kaliteli oyuncular.
pero esto ya te dice que hemos tenido muchas bajas por diferentes causas en el equipo.
Ama bu farklı sebeplerden dolayı çok eksikliğimiz olduğunu belirtiyor takımda.
Entonces ahora tenemos dos semanas,
Şimdi iki haftamız daha var.
primero para recuperar jugadores.
Öncelikle oyuncularımızın geri gelmesi için.
Hoy hemos recuperado dos, a Babel y a Feghouli.
Bugün iki oyuncumuz geri geldi, Babel ve Feghouli.
Mohamed probablemente está de vuelta pronto.
Muhammed de gelmek üzere kısa sürede muhtemelen.
Y el equipo hoy me ha gustado, a mí me ha gustado. Sé que el resultado no es el que queríamos todos, pero el equipo me ha gustado y creo que tenemos que seguir en este camino.
Takımı beğendim. Yani sonuç tabii ki istediğimiz sonuç değildi. Fakat takımdan memnun kaldım. Tabii ki de daha gelişmeler olacaktır.
En estos quince días podemos mejorar muchas cosas. Tenemos ahora tiempo para entrenar, que, que no hemos tenido tiempo para entrenar porque cuando sabes, después de un partido haces recuperación y algo táctico, no puedes ni entrenar físicamente tres partidos en siete días.
Yalnız ya şimdi önümüzdeki on beş günü düzgün antrenman yaparak geçireceğiz. Normal şartlarda biliyorsunuz maçtan sonraki gün antrenman yapmazsınız. Yani orada reküperasyon dediğimiz e, kendine gelme periyodu çalışması olur sadece.
Pero solo, solo quiero recordar una cosa, eh, el fútbol no es apagar la luz y encender la luz y todo se soluciona. Necesita un poco de tiempo y hemos venido, sabíamos dónde veníamos, en qué situación y que teníamos tres partidos en siete días y hemos aceptado el reto porque es Galatasaray.
Şunu da belirtmek isterim. Futbol böyle ışığı açtım, hadi çalışsın, kapadım, e, çalışmasın gibi bir durum değil. Zamana ihtiyacımız var. Biz tabii bundan haberdardık. E, yedi gün içerisinde üç tane maç olacak, bunu bilerek geldik. Fakat Galatasaray olduğu için geldik buraya.
No es fácil aceptar esto como un gran club como Galatasaray y estoy de acuerdo con usted que no están acostumbrados a esta situación.
Ben de e, Galatasaray gibi büyük bir kulübün böyle bir şeyi kabul etmemesini anlıyorum. Ve biz de aynı fikirdeyiz e, beyefendiyle. Kesinlikle e, kabul etmemeli.
Entonces hemos de poner todo nuestro esfuerzo para intentar ganar, no pensar en negativo Diciendo o pensando que la situación sí que realmente pues estamos cerca de las de las posiciones de descenso. Tenemos que pensar en positivos de ganar los próximos tres puntos.
E, yalnız şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. E, biz işte küme düşeceğiz falan filan diye negatif şeylere odaklanmak yerine pozitif şeylere bakmalıyız. Hemen puan kazanmaya başlayalım. Puan kazandıktan sonra bunu devam ettirelim. Bu şekilde bir odağımız olması gerekiyor.
Hoy he tenido muy buenas sensaciones
Bugün çok e, iyi hislerim oldu hakikaten
y estoy convencido que este es el camino.
ve doğru yolda olduğumuza inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Gracias.
Yalıncan Sarpiyar, Türkiye Gazetesi. Ee, Domenec Torrent döneminin üç maçına baktığımızda benim fikrim bu günkü maç en iyi e, oynayan Galatasaray vardı.
En mi opinión, en la época del señor Domenech Torrent, eh, este partido era el mejor de los tres.
Ancak öne geçmesine rağmen skoru tutamadı ve maçı koparamadı Galatasaray.
Pero aunque eh, estábamos ganando, no hemos eh, podido cortarlo eh, y ganar el partido al final.
Daha önceden de kendisinin bir sözü var. Spesifik oyunlar spesifik oyuncularla oynanır diye. Bu oyuna dönebilmek için Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var mı? Varsa kaç tane?
Usted había dicho que eh, específicamente unos sistemas de juego se puede jugar con unos jugadores. Entonces, para caber a su sistema, ¿usted está pensando de hacer fichajes?
El, el, el primero, uh, el club estaba trabajando muy duro en esto, uh, estamos trabajando juntos,
Öncelikle kulüp olarak hep birlikte bununla ilgili büyük çalışmalar halindeyiz.
mirando el, el, el mejor futuro para Galatasaray y
Olabilecek en doğru gelecek için Galatasaray için.
intentando mirar qué posiciones el equipo uh, puede reforzar,
Ekip hangi pozisyonları güçlendirebilir?
porque este año, es, este año en este momento eh, es urgente, eh, tal como estamos comentando, salir de estas posiciones
Çünkü şu anki duruma baktığımızda bulunduğumuz pozisyondan çıkmamız e, önemli.
y poner una base muy fuerte para, muy fuerte para el futuro.
Ve aynı zamanda gelecek için de çok sağlam bir temel oluşturması önemli.
Estoy totalmente de acuerdo con usted
Ben e, beyefendiyle sonuna kadar katılıyorum.
que eh, ha sido, eh, desde que yo estoy aquí, el mejor partido del equipo.
Buraya geldiğimden beri yaptıkları en iyi mücadeleydi.
Pero repito que en los tres partidos eh, hemos tenido un problema a partir del minuto setenta setenta y cinco.
Yalnız şuna da dikkat etmek lazım. yetmiş yetmiş beşinci dakikadan sonra problem yaşıyoruz.
Y esto es una realidad.
Ve bu bir gerçek.
Temel Diriliş Postası. Gedson Fernandes'in takıma katılacağı yönünde haberler çıkmaya başladı. Bunun haricinde takıma istediği bir transfer var mı?
Están hablando de Gedson Fernandes que va a eh, añadirse a equipo.
Ee, bir yol haritası belli mi? Ve kendisini baskı altında hissediyor mu bu sonuçlara rağmen?
E, kim dediniz pardon?
Gedson Fernandes harici bir transfer.
Gedson Fernandes se puede añadir a nuestro equipo.
Como un fichaje.
E, planı var mıdır? Ve bu alınan sonuçlara rağmen e, kendisini baskı altında hissediyor mu?
Hay un, hay un plan de eso.
Bueno, aquí no,
Y, y hay segunda parte de la pregunta, si eh, usted está pre- eh, sintiendo presión sobre los resultados.
no, yo no siento presión. Yo lo que tengo es mucha responsabilidad.
Sonuçlarla ilgili bir baskı hissetmiyorum. Ben gerçekliği görüyorum.
La, la presión no va conmigo. Ya tengo una experiencia, una edad.
Belli bir yaşta ve deneyimdeyim.
Lo que sí tengo es eh, mucha responsabilidad eh, y muchas ganas de revertir la situación.
Çok sorumlu hissediyorum kendimi. Ve bu sorumlulukla olabildiğince e, yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde dönüştürmek istiyorum sonucu.
Primero, la presión no es buena para nadie, ni para los jugadores.
Öncelikle baskı hiç kimse için iyi bir şey değil, e, oyuncular için de değil.
Yo pediría a la afición que mientras sean jugadores los que tenemos de Galatasaray, los apoyaran a todos hasta el final,
Ben taraftarlarımızdan her zaman e, elimizdeki oyuncularımıza sonuna kadar destek olmalarını istiyorum.
porque todos juntos somos mucho más fuertes.
Çünkü hep birlikte çok daha güçlüyüz.
Cuando hoy la afición nos ha animado durante casi todo el partido, o prácticamente todo el partido,
Neredeyse bütün maç boyunca bizim de arkamızdaydı taraftarlar.
los jugadores volaban.
Oyuncular uçuyordu.
Lo que, lo que tengo es mucha responsabilidad,
Benim sahip olduğum şey ise çok sorumluluk.
porque también me siento eh, parte eh, de lo que está sucediendo en estos tres partidos eh, en Galatasaray,
Çünkü bu son üç maçtaki olan şeylerle ilgili ben kendimi sorumlu hissediyorum.
y daré todo yo, mi staff y los jugadores, hasta la última gota de, de nuestra sangre para, para revertir la situación.
Ben, çalışanlarım, oyuncularımız
Creo que más de lo que trabajamos todos juntos, eh, casi es imposible. Nos pasamos doce horas cada día en la ciudad deportiva.
damarlarımızdaki son damlaya kadar biz çalışmaya devam edeceğiz. Ee, zaten bizden daha fazla çalışmak da imkansız gibi bir şey. Çünkü biz on iki saat falan çalışıyoruz yaklaşık tesiste en az.
Como mínimo nadie nos podrá decir que no lo intentamos, que no trabajamos duro y que no intentamos controlar los pequeños detalles.
Yani şunu hiç kimse gelip de bize söyleyemez. Yeterince çalışmıyorsunuz veya ufak detayları kaçırıyorsunuz.
Pero a, a veces hay detalles que son incontrolables, como el último gol.
Ama bazı detaylar vardır, kontrol edilemezdir.
Son totalmente incontrolables.
Mesela son gol gibi.
Entonces, eh, lo que tenemos que hacer, eh, o lo que haremos el staff, es estar muy cerca de los jugadores,
O zaman bizim yapacağımız şey de çalışanlar olarak oyunculara en yakın bir şekilde durmak, onlara yardımcı olmak,
ayudarlos, apoyarlos
onlara destek olmak
y que sientan que todos juntos lo haremos mucho mejor.
ve hissetsinler. Hep birlikte olduğumuz zaman çok daha iyi şekilde sonuçlar alacağız.
Y en cuanto a los fichajes, mmm, Ahora mismo son suposiciones. Conozco al jugador que, conozco al jugador que me has comentado, de jugar en Galatasaray, de jugar en Benfica,
Transfer ise e, spekülasyon şimdilik. Oyuncuyu e, tanıyorum. E, Benfica'da e, Galatasaray'da oynayacak diye bir şey söylendi.
pero son suposiciones. Lo que hablamos eh, en, en el club, para mí se queda en el club.
Galatasaray'da kulüp olarak konuştuğumuz şeyler e, benle kalıyor. Şey, aramızda kalan şeyler. E, bu sadece bir spekülasyon şu anda.
Çınar Aydın Gazetesi. Oyundan memnun olduğunuzu söylediniz. Peki bu oyun, istediğiniz oyun Avrupa'da yeterli olur mu sizce?
Usted dice que el juego que estamos jugando eh, es bueno para usted. Y eso sería suficiente eh, en Europa.
No, no, yo no digo, yo no digo el juego que estamos jugando, ¿eh? Yo digo que como mínimo hoy la intensidad, la agresividad, eh, eh, la concentración han sido la adecuados y, y un equipo tiene que, que empezar por aquí. Como mínimo tiene que ser intenso, ganar duelos, hoy lo hemos hecho, y, y provocar eh, situaciones de gol que hoy también lo hemos hecho.
Ön-
Podemos jugar mucho mejor.
e, öncelikle benim demek istediğim şey oynadığımız oyun derken oyuncuların kendini yoğun bir şekilde vermesi, mücadele etmesi, ikili mücadeleleri kazanıyor olması. E, tabii ki düelloları falan kazanması.
Los jugadores que tenemos tienen calidad, pero para jugar a un estilo que puedes proponer necesitas tiempo.
Ama belli bir stil içerisinde oynayabilmek için zamana ihtiyacım var oyun modeli olarak.
Ellos están acostumbrados de jugar de una manera, hace diez días que estamos juntos, muchas bajas en el equipo,
Son on gün içerisinde birçok oyuncu eksiğimiz var. Onların belli bir alışkanlığı var. Belli bir oyun modelinde düşünüyorlar.
pero ahora mismo eh, nuestro pensamiento solo está eh, en realmente obtener puntos rápidamente por el bien de todos.
Bizim şu anda herkesin iyiliği için en kısa vadede en büyük hedefimiz puan kazanmak.
Para jugar según qué estilo de juego,
Daha sonra oyun stiline geçecek olursak
no necesitas jugadores mejores,
daha iyi oyuncuya ihtiyacınız yok.
pero a lo mejor sí diferentes.
Ama farklı bir seviyede, farklı bir e, kalitesi olan oyunculara ihtiyacın olabilir.
Pero yo estoy muy contento con la plantilla que tiene ahora Galatasaray
Yalnız ben Galatasaray'ın şu anki kadrosundan çok memnunum.
y ahora mismo soy yo que me tengo que acostumbrar a la calidad de los jugadores y sacarles rendimiento.
Şu anda oyuncuların özelliklerine alışması gereken ve onlardan performans yaratması gereken kişi benim.
Tú puedes imponer un estilo cuando tienes una pretemporada, tienes tiempo de, de entrenar conceptos y luego todo es muy, mucho más fácil. Pero ahora no tenemos tiempo, solo tenemos tiempo para pensar en el próximo partido y ganar el próximo partido.
Sezon öncesi dönem olsa, bir boşluğumuz olsa o zaman belli bir stilden falan bahsedebiliriz. Farklı şeyler yapmaya çalışabiliriz. Fakat öyle bir zamanımız olmadığı için şu anda yapabileceğimiz tek şey ilk en yakındaki maça odaklanmak, sonra ondan sonrakine odaklanmak.
E, Nevzat Dindar, Milliyet. E, Galatasaray öne geçip kaybettiği puanlar bakımından Avrupa'da ve ligde lider durumda. Bunun tek sebebi mental midir? Ve e, kendisi yedi günde üç maçtan bahsetti. Ne kadar süre istiyor? Yani kafasındaki o şablonu oturtmak için ne kadar süre istiyor?
Hı hı. Galatasaray es líder en Europa en, y en Turquía con eh, cuando ganando el partido perderlo, eh, dice. Y segunda parte de la pregunta es eh, siete días no es suficiente, ha dicho usted. ¿Cuántos días eh, o cuánto tiempo necesitaría para tener resultados mejores?
Esto, esto no es una cosa exacta, esto no es una cosa que se puede medir.
Bu net bir şey
Yo, yo supongo que ustedes entienden de fútbol y el fútbol, el fútbol es muy complejo.
yani şey tabii ki de futbol çok karışık bir şey. Sizler de biliyorsunuz bunu.
No es, yo he, he puesto un ejemplo muy claro, que tú cuando entras en casa abres la luz y cuando sales la cierras.
Çok net bir örnek e, ver- vereyim. Yani ne dedim? Eve gittiğinizde mesela ışığı açarsınız, ışık yanar.
El fútbol no es esto. Milagros no yo, ningún entrenador del mundo puede, puede venir aquí y decir, eh, tú puedes tener suerte incluso y ganar partidos.
Tekrar basarsınız, kapanırsınız. Futbol öyle bir şey değil. Hani dünyanın üstündeki hiçbir antrenör gelip de hemen değiştireceğim diyemez.
Hoy podíamos ganar el partido. Yo, mi análisis va mucho más allá de los resultados.
Mesela bugün kazanabilirdik biz bu maçı.
Es cómo hemos jugado, podemos jugar mejor,
Nasıl oynadık? Daha iyi oynayabilirdik.
pero si yo digo que estamos en el camino correcto es en cuanto a agresividad, intensidad, eh, eh, motivación, ganas de ganar el partido, ganas de enseñar a los aficionados que estamos todos comprometidos en sacar esto adelante.
Ben doğru yoldayız dediğimde agresiflik, yoğunluk, motivasyon olarak maçı kazanma ihtiyacı, taraftara gösterebilmek, biz bunu ilerleteceğiz diyebilmek.
Claro, yo no le puedo decir a usted, en, en veinte días esto va a mejorar.
Ben size söyleyemem. yirmi gün sonra olacak diyemem yani ben size.
Aparte que no, yo no quiero buscar excusas, solo os quiero comentar la realidad.
Bir de ben bahane falan da bulmak istemiyorum. Ben sadece gerçekleri ortaya koyalım diyorum.
Llegamos aquí, llegamos aquí y entrenamos enseguida.
Biz buraya geliyoruz.
Cuando usted juega un partido, un partido, el próximo día no entrena con los que han jugado, tienen recuperación.
Anında antrenmana başlıyoruz. Maç yapıldığı zaman maçta oynayan oyuncularla ertesi gün mesela antrenman yapamıyoruz.
Entonces, hemos hecho, hemos hecho dobles sesiones, pero tal vez con todo el equipo hemos entrenado cinco veces máximo.
Ne yaptık? Çift antrenman yaptık. Belki ama bütün takım olarak yaptığımız antrenman sayısı beştir.
Claro, nos encontramos aquí que estaba Babel fuera, Arda fuera, eh, eh, Mustafa, Diagne, eh, no teníamos delanteros, eh, Halil es un diez, no es un nueve.
Bir bakıyoruz Babel, Arda dışarıda, Mustafa, Diagne dışarıdalardı. E, forvet eksimiz vardı. Halil on numara normalde dokuz değil.
Pero bueno, es, es lo que tenemos. Yo lo sabía antes de venir, de aceptar el reto, ¿no?
Yani bu meydan okumayı tabii ki de ben kabul ederek geldim.
Y estoy muy contento de haber tomado esta decisión,
Ben çok memnunum bu kararı aldığıma.
porque Galatasaray es de los mejores equipos, no solo de Turquía, muy respetado en toda Europa.
Sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da en iyi oyuncu e, kulüplerinden bir tanesi Galatasaray.
Por eso le comentaba a usted que la presión a mí no me afecta, la verdad es esta, pero sí, sí siento una responsabilidad, una responsabilidad enorme
Bu sebeple sizlere dediğim şey şuydu. Baskı beni etkilemiyor ama Çok inanılmaz bir sorumluluk.
de intentar que, el, que Galatasaray vaya mucho mejor.
Galatasaray çok daha iyi olsun diye uğraşmak.
Gracias a todos.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Herkese teşekkürler.